I'm so hot.
Düğünümüz birazdan.
Düğünümüz birazdan.
Would you be mine? Just give me time. Could this be love? There's a hundred ways to break a heart, but only one way we can never be apart. Would you be mine?
Adınız?
Yelda. Mahmut.
Peki sizin adınız?
Zeynep.
Çağla. Peki Yelda ve Mahmut'un evlilik törenine hoş geldiniz, onur getirdiniz. Evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Bir kere de sayın şahitler ve bizim huzurumuzda söyleyiniz. Sayın Yelda, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Mahmut'la evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Peki. Sayın Mahmut, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Yelda ile evlenmek istiyor musunuz?
Ee, e, evet.
Evet. Sayın Yelda ile Mahmut'un evlenme beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Ediyorum.
Evet. Ben de bana verilen yetkiye dayanarak ve evet sesini duyduğuma göre sizi karı koca ilan ediyorum. Allah bir yastıkta kocatsın.
Oha.
I'm so hot.